Büyükçekmece'ye gideceğiz. Büyükçekmece'de kaçak tütün satan bir iş yeri. İşte o iş yerine yapılan baskında iş yeri sahibi arama yapılmasını engellemek için elinden geleni yaptı. Nasıl diyeceksiniz? Çakmak gazını tütünlerin üzerine döktü ve yakmaya çalıştı. Eşi de tabii olaya dahil oldu. Ortalık iyice kızıştı. Yangın nedeniyle bu arada ortalık da duman içinde kalınca iş yeri sahibi ne sihirdir ne keramet sırra kadem bastı.
Suçunu örtmek için dükkanı ateşe verdi, ortalığı birbirine katıp içerideki ürünleri yaktı. Sonra da oradaki kargaşadan ve dumandan faydalanıp arka pencereden kaçtı.
Söndür, söndür. Lan söndür. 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 Söndür, söndür, söndür. Baba. Su yok mu? Baba. Su ver, su.
Aradığı babasına ulaşamıyordu. Çünkü polis baskını sırasında bir sihirbaz gibi ortadan kaybolmuştu.
Baba. Oldu oğlum. Baba. Baba çek.
Büyükçekmece'de Asayiş Büro ekipleri kaçak tütün satıldığı ihbarı üzerine vergi denetimcileriyle birlikte Cumhuriyet Mahallesi'ndeki bu dükkana gitti. Karşısında ekipleri gören dükkan sahibinin eli ayağına dolaştı. Çünkü satışı yasal olmayan ürünler vardı.
Siz ekip olamazsınız. Türkiye devleti insanı değilsiniz siz. Polis burada duruyor ve eşimi kurtarmıyor. 10 polis. Devletsiniz ha siz. Çek çek çek. Bak çok güzel çekiyorsun. Niye kurtarmıyorsun? Niye içeri girmiyorsun? Anca tutarsın işte böyle.
Kaçak tütünler bulunmasın diye dükkanı ateşe veren dükkan sahibi eşi ve oğluyla birlikte ortalığı birbirine kattı.
Baba! Yandı! Lan! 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 Kamerayı çek! Kamerayı çek!
Polisler adamı etkisiz hale getirmek için çok uğraştı. Ama teslim olmamak için direnen adam karşı hamle yapınca tökezleyip yere düştü. O sırada her yeri duman kapladı.
Yangını söndür. Yangın. Şurada yangın var. Bak şurada. Nerede? Şurada yangın. Başka ekip çağırın bana. Başka ekip.
Dükkan sahibinin eşi de olaya müdahil olunca gerginlik daha da tırmandı.
Burada işlem yaparken beyefendi polissiniz değil mi? Bak bana konuşmak zorundasınız.
Öfkeden çılgına dönen kadın polislere tehditler savurup hakaretler yağdırdı.
Buraya gelen polislerin hepsinden şikayetçiyim. Hepsinden. Hadi gelin sizin olsun ya artık.
Baba işte.
Siz ekip olamazsınız. Türkiye devleti insanı değilsiniz siz.
Kadın kocasının içeride olduğunu iddia ediyordu ama o arka camdan kaçıp kayıplara karışmıştı.
Polis burada duruyor mu eşimi kurtarmıyor. 10 polis. Devletsiniz ha siz. Çek çek çek. Bak çok güzel çekiyorsun. Niye kurtarmıyorsun? Niye içeri girmiyorsun? Anca tutarsın işte böyle.
İçeride mal sayımı yapılırken muhtar denen şahıs dışarıda kağıt teslimi yapıyor.
Dükkandaki aramada 4992 kilo kıyılmış tütün, 1080 adet sahte bandrollü nargile tütünü ve makaron ele geçirildi. Beylikdüzü Devlet Hastanesi'nde yakalanan iş yeri sahibinin ise çocuğun cinsel istismarı dahil 4 suçtan kaydı olduğu ortaya çıktı. Adliyeye sevk edilen şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
FETÖ'cüleri! FETÖ'cüler!